Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Biliyorsunuz ki bazı yaratıklar bazı yaratıklardan daha üstündür. Mesela Cebrail aleyhissalatu vesselam meleklerin efendisidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem beşeriyetin efendisidir. Ve Ramazan ayı ayların efendisidir. Kadir gecesi gecelerin efendisidir. Günlerin efendisi Cuma günüdür. Ve dünyanın en faziletli günleri Zilhicce ayının on günleridir. Bu günler çok önemli olan günlerdir ve çok üstün olan, faziletli olan, değerli olan günlerdir. Bu günlerde iman eden kimseler bol bol salih amel işlemelidirler. Amelimiz salih olabilmesi için, Allah'ın katında değerli olabilmesi için her şeyden önce Allah'a Allah'ın istediği bir şekilde iman etmek ve yapılması gereken ibadetleri de Allah rızası için yapmak ve Allah'ın gösterdiği bir şekilde yapmak. O zaman amelimiz ne olur? Salih olan amel olur. Bu amelleri yapan kimselere de salih olan kimseler denilir. Aslında iman eden kimse hem salih olmalıdır, hem de muslih olmalıdır. Evet, bugünlerde bol bol salih olan ameller, işler yerine getirilmelidir. Ve bugünlerde yine Allah'ı çokça zikretmemiz gerekir. Allah'ı zikredersen, Allah'ı anarsan, Allah da seni anar. Fezkuruni ezkurkum buyuruyor Rabbimiz. Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem metelul lezî yezkuru rabbehu vellezî lâ yezkuruh metelul hayyi kel meyyit. Allah'ı zikreden kimsenin kalbi diridir. Allah'ı zikretmeyen kimsenin kalbi ise ölüdür. Ve kutsi bir hadisi şerifte de Rabbimiz buyuruyor ve diyor ki ve ana ma'a abdi iza huve zekerani. Evet, Allah'ı zikrediyorsan, Allah'ı anıyorsan, Allah'ın yardımını, desteğini, korumasını yanında bulacaksın inşallah Teala. Bugünlerde, bu gecelerde bol bol insan Allah'ı zikretmelidir. En güzel zikir Kur'an-ı Kerim okumaktır.
En güzel zikir Kur'an-ı Kerim okumaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemeh. Sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğreten buyurmaktadır. Başka bir hadis-i şeriflerinde de İkra'ul Kur'ane fe innehu ye'ti yevmel kıyameti şefi'an li ashabi. Kur'an-ı Kerim okuyun ki kıyamet günü Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim okuyan, Kur'an-ı Kerim'le amel eden kimselere şefaatçi olacaktır inşallahü teala. Evet, bugünlerde en azından bir veya iki kere efendim Kur'an-ı Kerim'i hatmetmemiz gerekir. Ve Kur'an-ı Kerim yalnız nedir? Okumaktan ibaret değildir. Okuyacağız ama anlayarak okuyacağız ve okuduklarımızla amel etmek niyetiyle okuyacağız. Ama okuduklarımızla amel etmediğimiz zaman o zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Vel Kur'anu huccetun leke ev aleyk. Kur'an-ı Kerim'le amel edersen lehine nedir? Kur'an-ı Kerim şahitlik yapacaktır. Okuyup da amel etmezsen o zaman Kur'an aleyhine şahitlik yapacaktır. Bugünlerde yine insan oruç tutmalıdır. Oruç tutmalıdır. Mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem men sâme yevmen fi sebilillah ba'adallahu vecehehu anin nâri seb'îne harifen. Bir gün Allah rızası için oruç tutarsan Allah senin yüzünü yetmiş yıl cehennemden uzaklaştırır. Ve bunun yanında Arafa günü oruç tutmak, yani Zilhicce'nin dokuzuncu gününü oruç tutmak, yani bayramdan bir gün öncesine Arafa günü denilir. Eğer sen Arafa günü oruç tutarsan iki sene günahların bağışlanmış olur. Bu fırsatı değerlendirmeliyiz arkadaşlar. Bu fırsat çok önemlidir. Ve başka bir hadisi şeriflerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayru duai duau yevmi Arafa. Ne buyuruyor? Duaların en hayırlısı Arafa günü yapılan dualardır buyuruyor. Onun için kendimiz için, çocuklarımız için, din kardeşimiz için ve İslam alemi için bol bol dua etmeliyiz. Dua edersen Allah'ın izniyle, Allah'ın gösterdiği ve istediği bir şekilde dua ettiğin takdirde Allah senin dualarını kabul eder. Ama dualarımızın kabul edilmesini istiyorsak, dualarımızın efendim icabet etme, edilmesini istiyorsak ne yapmamız gerekir? Her şeyden önce dua ederken kabul edileceğine inanarak dua etmeliyiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Ud'ullaha ve entum ve entum muqinun bil icabe."
Öyle bir şekilde dua edin ki dualarınızın kabul edileceğine inanarak dua edin diyor. Evet. Dualarımızın kabul edilebilmesi için ne yapmamız gerekir? Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin yanına adamın biri geliyor da diyor ki ey Resulallah, bana dua et ki dua ettiğim zaman Allah benim dualarımı kabul etsin. Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem atib mat'ameke tekun müstecabet da've. Yiyeceğin, içeceğin, giyeceğin, gelirin halaldan olsun ki nedir? Dua ettiğin zaman duaların kabul edilsin diyor. Ud'uni estecib lekum. Evet, ne diyor Rabbimiz? Siz bana dua edin ki ben de size icabet edeyim. Hayru dua dua'u yevmi Arafa. Arafa günü en önemli, en hayırlı dualardan biridir. Ve Peygamberimiz yine sallallahu aleyhi ve sellem hayru ma kultu ana ve nebiyyune min kabli la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Benim ve benden önceki peygamberlerin en hayırlı, en faziletli, en üstün olan söylediği sözler La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Afdalu zikri la ilahe illallah. Zikirlerin en faziletlisi la ilahe illallah. Men kâne âhiru kelâmihi la ilahe illallah dehalel cennet. Bu dünyadan ayrılacak olan kimsenin son sözü la ilahe illallah olursa onun yeri cennetliktir buyuruyor. Ve yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kulu la ilahe illallah tuflihu. La ilahe illallah deyin ki felaha eresiniz. Ve yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem afdalu zikri la ilahe illallah. Kur'an-ı Kerim'den sonra en önemli zikir nedir? La ilahe illallah. Bugünlerde bol bol insan tehlil, ne demişti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Ekthiru fihinne minet tehlili ve tekbiri ve tahmid. Evet. Elhamdülillah, la ilahe illallah, subhanallah, velhamdülillah, ve la ilahe illallah, vallahu ekber şeklinde bol bol bu duaları efendim e, zikirleri tekrarlamalıyız. Ve namazımıza, namazımıza önem vermeliyiz. Namazımızı cemaatle kılmalıyız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem men salla subha fi cemaatin fehuve fi zimmetillah. Bir kimse Allah'ın kullarıyla beraber Allah'ın evinde cemaatle namaz kılan kimseler Allah'ın himayesi altındadırlar. Allah'ın koruması altındadırlar. Yani akşama kadar o insana Allah'ın izniyle hiçbir kimse zarar veremez. Zarar verecek olan kimselerin canını Allahu Teala okur.
Evet, demek ki sabah namazını Allah'ın evinde Allah'ın kullarıyla beraber okuyan kimseler akşama kadar Allah'ın himayesi altındadırlar. Ve başka bir hadisi şeriflerinde لَنْ يَلِجَ النَّارَ أَحَدٌ صَلَّى قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ غُرُوبِهَا. Güneş doğmadan ve güneş batmadan önce kılınması gereken namazları kılan kimseler cehenneme giremeyeceklerdir. Men sallel berdeyn dehalel cennet. İkindi namazını ve sabah namazını kılan kimseler cennete gireceklerdir. Sabah namazında ve ikindi namazında melekler hazır olur. Gece melekleri ve gündüz melekleri. İnne Kur'anel fecri kâne meşhûdâ. Evet, demek ki sabah namazında Allah'ın melekleri bulunmaktadır arkadaşlar. Ve bunun yanında yapılması gereken en önemli ibadetlerden biri el-emru bil ma'ruf ve nehy anil munkar. Yani öğrendiklerimizi bir taraftan yaşayacağız, bir taraftan da başkalarına öğreteceğiz, anlatacağız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmaktadırlar. لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلَتَنْهَوُنَّ عَنِ الْمُنْكَرِ اَوْ لَيُسَلِّطَنَّ اللّٰهُ عَلَيْكُمْ شِرَارَكُمْ فَيَدْعُوا خِيَارُكُمْ فَلَا يُسْتَجَابُ لَهُمْ. Mutlaka emri bil maruf, nehy anil münker görevini yerine getirmelisiniz. Getirmediğiniz takdirde o zaman Allah sizin üzerinize şerli olan kimseleri musallat eder de ve dua ettiğiniz zaman da dualarınız da kabul edilmez buyurmaktadır. Ve başka bir hadisi şeriflerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyorlar. Enehliku ve fînâ salihun. Aramızda Allah'ın salih olan kulları vardır. Yanımızda, memleketimizde komşularımız vardır. Yine buna rağmen helak edilecek miyiz? Cezalandırılacak mıyız? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ve dediler ki İzâ kesural habes. Evet, siz de helak edileceksiniz. Siz de Allah'ın cezasına çarpılacaksınız. Ne zaman kötülükler, ahlaksızlık, dinsizlik, imansızlık çoğaldığı zaman, arttığı zaman sizler de cezalandırılacaksınız. O günah işleyen kimseler günah işlediklerinden dolayı cezalandırılacaklar ve o birleri de emri bil maruf, nehy anil münker görevini yerine getirmediklerinden dolayı cezalandırılacaklardır. Ve bir de kurban kesecek olan kimseler Zilhicce ayı girdikten sonra saçlarını, tırnaklarını kesmeleri haramdır. Eğer kurban kesmek niyetindeysen artık nedir? Bayram namazını kılana kadar efendim saçlarını ve tırnaklarını kesmeyeceksin. Ve bunun yanında insanlara iyilik yapmalıyız.
Allah'ın kullarına iyilik yapalım ki Allah da bizlere yardım etsin. Allah'ın dinine yardım edelim ki Allah da bizlere yardım etsin. İn tansurullaha yansurkum. Eğer Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da sizlere yardım eder, yardım eder. Allah'ın dinini korursanız Allah da sizleri korur. İhfazillâhe yahfazke. Evet, son olarak demek ki bu günlerimizi, bu gecelerimizi zikirle, Kur'an-ı Kerim okumakla, gece namazı kılmakla, kuşluk namazı, emri bil maruf, nehy anil münker, bu görevleri yerine getirmek suretiyle değerlendireceğiz. Rabbim ibadetlerimizi, dualarımızı kabul ve makbul eylesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.